...buyrun hocam. Efendim ihtilin ...çocuklara kursun nasıl anlatılır? Anlatmak gerekir mi? Gerekir, onu sorayım. Kesin. Hatta e, kız ve erkek çocukları... Fark etmez. Fark etmez. Çünkü kız çocukları... ...9 yaşından itibaren bu ilahiyede Erkek çocuklarında da... ...mesela şeyde de... E, Hadis-i Şerif'te geçiyor. 7 yaşında namaz alıştırın. 10 yaşında zorlayın bölüyor. Mesela iyi düşünülürse ehl-i onu iyi açıklamışlar. Çok güzel açıklamışlar. Ee, ben şöyle bir misal vereyim de ben ömrümde hiç silah görmedim. Ne tabanca ne tüfek. Hiçbir şey görmedim. Düşman taarruz etmiş. Umumi seferberlik ilan edilmiş. Benim elime bir silah verdiler. Sen de ateş et. Hı? Kahrol düşman. <laughs> al sana bomba. <laughs> Öyle bir şey var. Nasıl yapacağım ben onu? Nereye koyacağım? Ya görmüyor musun, bilmiyor musun? Tetiği var, çek ver. İyi de mermi sürülecek deniyor. Nasıl sürüleceğim, ne yapacağım? Nereye konuyor, ne yapıyor? Şarjörü bana? takmış mıyım? İşte, takmış mıyım, takmamış Şarjörün hiç dolu mu, boş, boş, mu, boş mu? Bilmiyorum. Dolayısıyla e, mesela şeyde e, çok kimse askere gidince ya işte askerde lüzumsuz şeyler yaptırıyorlar, Sonra ben de gittim. Ondan sonra tamam askere gittim baktım baktım lüzumsuz değil. Yaptıkları tecrübe edilmiş denenmiş ve onu yaptırıyorlar. Mıntıkı temizliği diyor mesela. Herkese lüzumsuz gelir. <laughs> Herkese Ya gene mi dolaşıyor? Homurdana homurdana diyorsun şey yapıyorsun falan ama yerde çöp bile bıraktırmıyorlar. Dertemiz oluyor. Dertemiz oluyor. O bir, bir çok birçok meleke kazandırır bu bir. İkincisi boş duranın da Allah Teala sevmez şeytan musallat olur. On sana mesela e, daha hiç mermi falan yok. Boş tüfekleri getiriyorlar artık e, şey e, kullanılma dolmuş e, miyadı dolmuş Tak evet. olanlar gelir. Taktuk tak taktık onları şey yapıyorlar. Ne olacak falan. Sonra öğreniyorsun ne olacak. <laughs> Şıkır takmayı öğretiyorlar. Tabii. E, gözün alışıyor gözün alışıyor, elin alışıyor. Ee, yani ondan sonra ve o anda kendin kendine göre düşünüyorsun falan. Diyeceksin niye verdiniz bu misali? Mustafa Bey her meslek böyle. Hani daha önce ben anlatıyorum ya işte bu gör, sadece görmekle de olmuyor. Bazen bizzat e, bu işi fiile yapmak gerekir. E, biz amelilik yapıyorduk inşaatlarda. Üniversiteye giderken şimdikine beğenmiyor işte beğenmiyor da. Biz amelilik yapıyorduk. E, orada duvar ustasını görüyoruz. Adam nasıl duvar örüyor? Su ustasını görüyoruz. Nasıl? E, ondan sonra böyle baktık. Rahmetli anneme dedim ben yaparım. Ya ne yaparsın? Evin ya, duvarlarını sıvayacaksın. <laughs> Tabii yaparsın. Nasıl yaparsın ya? Görmeyle olmuyormuş bu. Ha, bir de ben öyle görerek tulumba tatlısı yapmaya kalktım da hayvanlar bile yemediydi. <laughs> Olmuyor. Yani belli bir dönem. Hatta mesela eskiden aşçılar yetiştirilir. E diyor ki göz kararı bir tutam adam senelerce aynı şekilde hakikaten eli Artık senin o şey değil, yani miligramlar falan tartan, tartıyor biliyor. Onun eline geleni o biliyor. Ne kadar tuz, ne kadar aynı şekilde baharat koyacaksa, bakıyorsun lezzetli oluyor. Ama senelerce emek vermen lazım o işe. Hatta bir şey vardı, ee, neydi ya, güreşçilerden birisi, ismi atama gelmedi, bir zamanlar lise yıllarında merak sarmıştım. Ee, Güreş tefrikaları okuyordum, gazetelerde var diye. İşte o meşhur güreşçilerden bir tanesi, yani kabiliyet var, yetiştirmiş, yetiştirmiş ama yetiştirdiği şey beden itibariyle müsait güreşe. Ama kafam müsait değil. Bir tane şey öğretmemiş. Öğretmemiş. Aradan zaman geçmiş, usta yaşlanmış. Bu artık çırak büyümüş yapmış ya, ustasına meydan okumuş. <laughs> Çıkmışlar. Tabi devirmiş. <laughs> bunu devirince demiş usta bunu öğrenmedin, öğretmediydin bana valla diyor senin diyor bir gün gidip edepsizlik yapacağını bildiğin <laughs> bunu öğretmedim <laughs> bunu öğretmedim diyor, bunu öğretmedim yani akılda şeyde belli şeyler var, e, işi ehline aynı şekilde verin, e, tabi Osmanlı toplumu ona göre yetiştirilmiş, şey yapılmış falan dolayısıyla kız çocukta, erkek çocukta 7 yaşından itibaren hatta efendim abdest var yok kız çocuğu, hemen annesi yanına alacak, onunla beraber yatacak, kalkacak. Ha bu kıyam, bu rüku, e, yani kitaptan okuduğun zaman ha diyecek yani öyle ayakta durduğumuzda kıyam deniyor. Böyle eğiliyoruz, ona rüku deniyor. Ondan sonra yere kapanıyoruz, buna secde deniyor. Oturuyoruz, buna kade deniyor. Mesela namazı bu da söylersin. Ondan kitap açtığın zaman çocuğun zihninde belirir bu. Ha der, böyle böyle falan. Oturur yani, oturur. Ondan sonra bunlar yerleşir. Ondan sonra Namazda ne nelerde ne okunacak ne söylenecek. Onları ezber Fatih Fatiha, İhlas, Kevser kısa surelerden başlatırsın. Tahiyyat bunlar şey yaparsın. Nerede okunduğunu. Ondan sonra abdesti yerine göre mesela şeydi, e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hanede çocuklar için duvar abdesti. E onlar da torunlarına var falan. E çocuk şimdi oyun oynuyor falan. Yani gel abdestle, suyla abdest abdestle falan zoruna gider. Daha mesul değil ki 5 yaşındaki, 6 yaşındaki çocuk. Geliyor duvara iki, elini vuruyor, kolunu suya çarpıyor. Bitti abdest istiyor, teyemim oluyor falan. Hadi duvar abdesti diyorlar onunla. E, ee, ondan sonra arada sırada teşvik için o bir cuşa gelir. Ee, i̇şte dedesinin, ninesinin ve annesinin babasının gözüne girmek için. Ya suyla abdest alacak falan. Oo, aferin kızım, aferin oğlum falan filan. Nasıl alacakmış falan bakıyor falan. Bir de mükafat da verirsin. Teşvik olur bu. Ha ne olur? Abak şurası e, şöyle olursa daha güzel olur. Böyle olursa daha güzel olur. Bir de ben alayım. Ha bir de ben alayım Sen falan. E şimdi bakar abdest deyince neler hangi uzuvlar ne miktarda yıkanır. Onu da gördü çocuk. Yıkadı da tatbik de etti. Usul abdesti e, ne yapacak şimdi? E, kızıyla anası uğrayan olarak şeye girecek hali yok. Tamam mı? Onu tarif edecek sadece. Ha, e, tarif edecek. kız çocuğu annesi kontrolünde. E, diyelim ki perdenin arkasından takip eder, bak yavrum böyle böyle yapacaksın, o bakara sana aferin oldu bak, ha, bunun adına gusül denir, şurada da niyet edeceksin. Babada erkek çocuğu kontrol eder, onu şey yapar falan, bu birkaç defa tekrar edince e, çocuk bunu öğrenir, çocuk bunu öğrenir, abdesti öğrendi, gusülü öğrendi, namazın hareketlerini, şeylerini öğrendi, aniden bu erdi çocuk. Mesela kız çocuğu 11 yaşına bu lüğe erdi, hayız görmeye başladı. Namaz kılması farz, oruç tutması farz. Eğer bu çocuğun küçükten itibaren hesabına para yatırıldıysa şu anda da işte 170-180 bin lirası olan belki 200'e doğru gidiyor. 200 bin lirası var diyelim. Bu çocuk zengin de oldu. Tamam mı? Kurban kesmesi vacip. Zekat vermesi de farz oldu. Değil mi? Evet. Aa güç. Işte, evet işte o çocuk. <laughs> Bunlar hepsi kendisine farz oldu. E sen buna abdesti öğretmeseydin, kuslu öğretmeseydin, namazı öğretmeseydin. Ha, arada da mesela biz çocukken duyardık falan. E, ya dedim bunlar okuyup yazma bilmiyor ama. Yani insan, insan psikolojisi ne güzel biliyor bu falan. Mesela nenemler. Ramazan şerifte. Şimdi bakıyoruz. E, nenem oruç, babam oruç, annem oruç. Allah Allah herkes oruç. E değil, ben de oruç falan. Tabii tut yarım. E beni sahura kaldırın. Kaldıralım yavrum. Kaldırıyorlar falan. Öğleden sonra başlıyor şey yapmaya. Öğle yakın falan gidiyor falan. Ha yavrum seninki şey olsun. Direkli oruç olsun. Direkli nasıl insan. <laughs> Onu götürüyorlar odada. Kimse görmesin. Ye, yani, oruçlu musun? Ondan sonra, sonra acıkıyor bir daha. Aa, biz bir, günde bir tane tutuyor. Sen iki tane tutuyorsun. <laughs> o gazla gidiyor. Ama çocuk açlığı tattırılıyor. Mesela önceleri öğleye kadar, sonra ikindiye kadar sabrettirtiyorlar. Sonra bir gün geliyor mesela akşama kadar. Ha diyor ki akşama kadar bunlar oluyormuş falan. çocuk orucu da tanıdı. Nasıl tutulacağını. E şimdi mesela birinin eline mikrofon tutuyor. Kusur ne? Duymadı böyle bir şey değil. Bana lazım da olmadı diyor mesela. Genç gelmiş anadan babana bir şey yok ki. Kitap da yok. Anlatan da olmadı. Kimse de bilmedi. Yani kitapsız kafir olmuş çocuk. Bu Lermiş kocaman. Üniversiteye gidiyor. Kitapsız kafir. E, bu e, mesela kız çocuğuysa ayız görüyor. İhtilam da oluyor. E, zaten din iman olmayınca zina da ediyor. Yani bu ölç kantar diye bir şey söz konusu değil. E, çünkü gazetelere bakıyoruz. İşte erkek arkadaş tarafından öldürüldü. E, nasıl erkek arkadaşı? E, bakıyorsun üniversiteye giden bir oğlanla kız aynı evde kalıyor. Evli bunlar değil. Gayrimeşru yaşıyorlar. Zina ediyorlar yani. Hatta bir üniversite Öğretim üyesi bir şey söyledi. o aforoz ettiler hemen adamı. Şimdi doğruyu söyledi. Dokuz köyden kovuyor da, şimdi daha da öyle falan. E dedi üniversiteler dedi fuhuş şurasına döndü. Ona döndürdüler de. Bazı yerler tabii. Hepsi aynı şekilde şey yapmak o mümkün değil. Apartlarda falan kalanlar var dedi. Evet. E, dolayısıyla dolayısıyla e, çocuk eğitimi kolay değil. Sabır ister. Bir defa söyledim, bir defa söyleyeyim... bir defa söyleyeceğim, bir defa söyleyeceğim, bir defa söyleyeceğim. Bir defa söyleyeceğim. Yani şey de Hüseyin Emi Efendi rahmetullahi aleyh mesela torunlarıyla, kendi çocuklarıyla olduğu gibi torunlarla da ilgilendiler. Hatta e, torunu aynı evde kalıyorlar. E, i̇şte artık bu ayrıca odasını da ayırıyorlar falan. Kendisi anlatmış Hüseyin Emi Efendi rahmetullahi aleyh. Karşım da sabah namazına kalktım. Gideyim uyandırayım diye. Gittim kapıyı bir açtım. Meğer kalkmış kardeşim buyuruyorlar. Abdest almış. Takkesini giymiş. Namaz kılarken gördüm. Çok hoşuma gitti buyuruyorlar. <laughs> Çok hoşuma gitti buyuruyorlar. E, dolayısıyla dolayısıyla e, yani e, o şeyi de ben de kendi çocuklarıma hatta hanım derdi falan sen dedi aynı şekilde öğretmensin ama dedi e, çocuğun okuldaki dersine oğlandan için şey yapmıyorsun falan. Ama yani, e, işte, evet eğitimden gelen şey çocukla bir iki sefer konuştuğun zaman seviyesini üç aşağı beş yukarı anlıyorsun. Ha, süper değil. Orta değil. Ortanın üstünde. E dolayısıyla böyle çocuklar e, yakın hatırlıyorum. Bunlar bir dinle şey yapar, takıntı olmaz. Ha beşle geçmiş, ha yediyle geçmiş, netice itibariyle geçiyor falan. E, dedim, şey değil. Ama Emel abiler buyurduğu şekilde namazına odaklaştım. Her şeyde namazını kıldın mı? Okulayın namazını kıldın mı? gidiyordum. Ama soruyordum namazını kıldım mı? Çünkü çocukta belli bir derece samimi olunca bir şey dedi. Baba dedi bizde de hafızlar var onlar oruç tutmuyor dedi. Ya hafız olunca oruç düşüyor. Namaz da kılmıyorlar oruç tutmuyorlar. Ya, tamam hafızlığı öğretmişsin ama namazın ehemmiyetini öğretmemişsin. İslamiyeti aynı şekilde sevdirememişsin. Bir kıymet ifade etmiyor. Onu sana da duyuyoruz ya işte. Vaktiyle hafız şimdi ateist oldu. Ne olacak da başka türlü ne olacak Şimdi şarkıcı oldu. Şimdi şarkıcı oldu. Olacağı budur. Başka bir şey daha aynı şekilde olduğu yok. Ha ne zaman aynı şekilde? Baktım bir yere giderken böyle var yüzüne e, tak takke onlar koymaya başlayınca ha, tamam bitti. O artık e, şey yaptı. Meseleyi kavradı. Çünkü ahirete kendi mesul olacak. Ama çocuğunu o noktaya kadar kontrol et. O noktaya kadar. Çünkü anne baba e, e, çocuğuna her zaman emir maruf yapma hakkına sahip. Ve mecbur yani. Ve mecbur. Ama evlat öyle değil. Evlat öyle değil o ömründe bir defa annesine uzun yumuşaklıkla söyleyebilir buyuruyor. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim e, ilk bölümde çocuklara Kusul abdest namaz konusunu eğer anne baba bunu beceremiyorsa o çocuklara abilik ve ablalık yapacak yani dinli bilen ve bunları bilen birisine yönlendirmesi gerekiyor.